Evet, Onur Yüksek Teknoloji yine geçen sene, 1,5 sene önce halka arz edilmiş bir şirket. 49,5 liradan halka arz edilmiş. Bugün 60 liralık bir hisse fiyatı var. Tabii son dönemde ciddi bir düşüşü var. Son bilanço sonrasında önemli bir düşüş oldu. Dolayısıyla sıklıkla sorulan şirketlerden bir tanesi. Bakın bir ayda %23'lük bir negatif performansı var şirketin. Birazdan detaylarına bakacağız. Ancak önce şirketi tanıyalım. Tabii halka arz demişken bunun detaylarına bakacağız. Şimdi ben bunu savunma sanayi sektör raporu altında inceliyorum. Şimdi halka arz verilerine ve halka arz gelirinin işte bir kısmı ortak satışı olmuş, bir kısmı sermaye arttırımı şeklinde olmuş. Bu sermaye arttırımı kısmı, yani şirketin kasasına giren nakit nasıl kullanılmış diye baktığımızda burada ilginç bir şey görüyoruz. Tekrar hatırlatıyorum. Savunma sanayi şirketi olarak belirttiğimiz şirketin halka arz gelirinde yarısından fazlasını kullandığı yer enerji alanındaki yatırımlardan oluşmakta. Yani bu şirket aslında sadece bir savunma şirketi değil, aynı zamanda da bir enerji alanında yatırımları olan bir şirket. Yenilenebilir enerji şurada sitesinde tıkladığımızda bakın mevcutta ne kadardı? 20 kilowatt galiba bir üretim hacmi var. Burada bir yatırım planlıyor şirket. GES ve RES yatırımları planlamakta. Bunların henüz şeyini göremedim. Yani hangi tarihte, hangi finansman koşullarıyla ne kadar bir yatırım yapılacak, ne zaman bu kapasiteye ulaşılacak? Muhtemelen bu 100 megawattın biraz üzerinde bir kapasiteye denk geliyor. Ancak 12 katlık bir büyüme burada planlanıyor. Şimdi bu iyi mi kötü mü? Buna biraz odaklanmaya çalışacağız. Öncelikle 49 lira nasıl bulunmuş diye fiyat tespit raporuna baktığımızda önemli bir detay karşımıza çıkıyor. Bu değerleme raporunda sadece şirketin mevcut, şurayı büyüteyim. Evet, 11 megawattlık kurulu gücü varmış halka açılırken. Yani bu muhtemelen işte 12 kat dediğine göre 130 civarına gelecek. GES portföyünün değerlemesi yapılmıştır. Yani burada söylemek istedikleri şey şu. Bu 12 katlık büyüme projeksiyonlara dahil edilmemiş. Dahil edilmediği için de gelecekte beklenen gelirler, nakit üretimi aslında biraz daha sınırlı kalmış. Bu yatırımlar yapıldığında daha fazla nakit üretecek önümüzdeki dönemde şirket, bu da değerlemeyi üst seviyeye çekebilir. Ancak yenilenebilir enerji alanında yatırım yapan birçok şirket var. Bu şirketler tabii yatırımları yaparken çoğunlukla yüksek oranda borçlanmak durumunda kalıyor. Şimdi şirket bakalım 324 milyon TL bir net nakitte bir şirket olarak karşımıza çıkıyor. Ancak burada böyle agresif bir büyümeye giderlerse günün sonunda borçlu bir şirket olarak da karşımıza çıkabilir. Tabii burada yani şu soru geliyor. Savunma sanayi sektör raporunu niye yapıyoruz? Aslında sektörde part 1'de bahsettiğim önemli bir büyüme var. Hem dünyada askeri harcamaların arttığını görüyoruz, hem de Türkiye'de bu alanda bütçenin ayrıldığı bölüm Katlanarak büyüyor. Dolayısıyla bu sektörde iş yapan şirketlerin de önümüzdeki dönemde ciddi iş hacmi yaratma potansiyeli bulunmakta. Bu şirkette tabii yakın zamanda halka arz edilmiş bir şirket olarak aslında planını buradaki büyümeye ayırsa bence daha anlamlı olabilirdi. GES tarafında büyümeyi ayırması biraz garip karşıladım. Şimdi yine söylediğim gibi yakın zamanda halka arz edilmiş bir şirket. Burada yeni halka arz edilen şirketlerde şunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yani ne yapmış bu şirket? Bakın burada halka arz fiyatının belirlenmesinde esas alınan varsayımlara ilişkin değerlendirme raporu. Bu bütün şirketlerde gelir. Şimdi o tarafa baktığımızda yine büyüteyim. Bu mevcut hasılatı, brüt karı, işte toplam mesela hasılatta 32 milyon dolarlık bir hasılat bekleniyormuş. Bunu 9 aylığa böldüğümüzde 23 milyonluk bir hasılat gelmesi gerekirken 19 milyon gelmiş. Bunu biraz normal karşılayabiliriz. Çünkü muhtemelen son çeyrekte teslimatların artmasıyla diğer çeyreklere nazaran daha iyi bir çeyrek ortaya çıkabilir. Ki burayla ilgili şirketin bir açıklaması var. 30 milyon dolar seviyelerinde bir kapanış beklediklerini KAP'ta bildirdiler. Buna biraz bakmaya çalışacağız. Burada satılan malların maliyetinde bir artış görüyoruz. Brüt karda yarı yarıya bir gerçekleşme görüyoruz. Bunların sebeplerine yine gireceğiz. Brüt kar marjı bakın %43 beklenirken %28 diyelim gerçekleşmiş. Bu oldukça düşük karşımıza çıkıyor. Tabii bu FAVÖK marjını vesaire etkiliyor ve buradaki gerçekleşmeler çok düşük. Bilançoda biraz bunların detayına gireceğiz. Öncelikle biraz daha şirketin yapmış olduğu işleri anlamaya çalışalım. Ama yine AL'den bahsetmişken şunu da söylemek istiyorum. Şimdi burada gözükmüyor ama AL'nin aynı zamanda bir de imtiyazlı hisseleri bulunmakta. Şuradan göstereyim. Bakın A grubu hisse senedi bulunmakta. Burada 3, 2, 2 yani %7 seviyesinde bir A grubu hissesi bulunmakta. Bu A grubunun da 5 oy hakkı bulunmakta. Yani şurada %8 dersek %40 gibi bir oy hakkı buraya düşmekte. Yani bu şirketin ortakları gelecekte eğer pay satışı yaparlarsa şirketin yönetimini ellerinden kolay kolay kaçırmazlar. Böyle bir durum var. Bunu yeni halka arzlarda görüyoruz. Buna dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Şirketin ortaklarının halka arz sonrasında bir satışı olmadı. Yani onu söyleyeyim ama yine de buraya bakmak gerekiyor. İşleri söylemiştik. Genelde bir alt yüklenici firma. Yani bir mesela İHA geliştirmiyor diyelim. Bunun işte sistem entegrasyonlarını yapıyor. Veri haberleşme sistemleri, ses haberleşme sistemleri altında biraz daha alt yüklenici olarak karşımıza çıkıyor. Zaten piyasa değeri de diğer işte bu sektörde incelediğimiz galiba bu rapordaki en düşük piyasa değeri olabilir. 4 milyar seviyesinde olması lazım. 3.8 milyarlık bir piyasa değeri bulunmakta. Buradaki işlere de yine Aşırı detay girmemeye çalışıyorum. Buradaki mesela İHA'larda İHA'nın kendisini yapmıyor ama buradaki işte telsiz, telefon sistemleri gibi haberleşme araçlarını yapmakta. Şimdi bunların marjı belki şeylere göre biraz daha düşük olabilir. Onları da takip etmek lazım. Fiyat tespit raporunda yüksek marjlar beklenmiş ama birazdan bilançoda bakacağız. Bu marjlar özellikle ikinci çeyrekte çok iyiyken üçüncü çeyrekte kötü geldi. Geleceğe dair de bu bize bir şey anlatıyor aslında. Bunlara değinmeye çalışacağız. Yeni zaten şey yok. Hani yatırımcı sunumu eski bir sunum. Dolayısıyla bunu kapatayım. Bilançoya geçelim. Şimdi bu şirketlerin en önemli sorunlarından biri olarak ticari alacaklardan bahsetmiştik. Yani genel sektörle ilgili. Burada pek bir sorun görmemekteyiz. Yani ticari alacak sorunu şirketin bulunmamakta. Şirketin biz neyine bakmıştık? Zaten net nakitte borçluluğuna da çok değinmeye gerek yok. Bir de hasılatı aşağı yukarı tutturmuş olsa bile, yani yıl sonunda 30 milyon dolar seviyelerinde bir geliri üretecek olsa bile biz brüt kar marjında bekleneni şirketin alamadığını görmüş. Yani bunun detaylarına bir bakmak lazım. İşte dipnot 23'ten aşağıya doğru bir inmemiz gerekiyor. Dipnot 23'te şu giderler kısmına baktığımızda burada ilginç bir gider görmekteyiz. Taşeron giderleri. Şimdi bu 3. çeyrekte ortaya çıkan 275 milyon TL taşeron gideri bulunmakta. Bu geçen sene aynı çeyrekte 3 milyon TL imiş ve 286 milyonda bu 9 aylıkta olduğunu görüyoruz. Yani bütün bu gider 3. çeyrekte oluştu. Şimdi bununla ilgili şirketin bir açıklaması var. Hemen onu da gelelim. Şimdi tabii 3. çeyrek bilançosu şuradan göstereyim. Şöyle geldi. Yani eksi FAVÖK, eksi net kar, oldukça düşük marjlar. Bakın brüt karlılık eksi. Yani eksi %11'lik brüt kar. Ama ikinci çeyrekte %62 brüt kar vardı. Şimdi burada bazı soru işaretleri başlıyor. Şirketin açıklamasına bakalım. Burada diyorlar ki 19 milyon dolar seviyesinin üzerinde gerçekleşen bir 9 aylık ciro bulunmakta. Bunun 2025 yılı sonunda 30 milyon doların üzerinde tamamlanması planlanıyor denmiş. Buradaki olay, bakın, karlılık oranlarındaki düşüş dönemsel olup yüksek hacimli projelere ilişkin maliyetlerin 3. çeyrek döneminde gerçekleşmesinden kaynaklanmaktadır. Yani diyorlar ki bu tek seferlik bir gider ve bu çeyreğe yansıdığı için bu çeyrek kötü geldi ama genel olarak yıllık baktığınızda iyi sonuçlar göreceksiniz gibi bir yani sonuca varabiliriz. Ama burada bazı soru işaretleri çıkıyor. Şimdi şunu biraz daha genişletip bakarsak, şimdi ikinci çeyreğe bakalım. Yani biz bu videoyu çekiyoruz ve üçüncü çeyrek bilançosu gelmedi diyelim. İkinci çeyreğe biz baktığımızda diyecektik ki ya brüt kar marjı çok iyi gelmiş, FAVÖK marjı yükselmiş, işte satış karlılık, bakın şurada FAVÖK ne kadar yüksek gelmiş. Çok iyi giden bir şirket. Hatta işte şuradaki varsayımlara o zaman baksak bu sefer brüt kar marjı beklenenden de iyi gelmiş. İşler çok iyi gidiyor gibi konuşabilirdik. Ama ne oldu? Üçüncü çeyrekte aslında belki de ikinci çeyrekte olması gereken ya da İşte söyledikleri gibi belki de yıla yayılması gereken bir gideri biz 3. çeyrekte gördüğümüz için bu sefer birincisi burası dengelendi diyeceğim ama dengelenmek de değil bu. Daha da kötüye gitti. Belki 4. çeyrekte bu giderin yine yani sadece 3. çeyrek kapsamında kalırsa 4. çeyrekte yine yüksek bir brüt kar marjı gözükebilir. Bu da marjları tekrar yukarı yönlü hareket ettirebilir. Ama yani bu kadar dengesiz bir bilanço olması ikinci çeyrekte başka, üçüncü çeyrekte başka tabii yatırım kararlarını zorlaştıran bir durum yaratıyor. Ama her zaman bu tarz şirketlerde yıllık bakmak gerekir. Yılın sonunda brüt kar marjı ne olacak ona bakmak gerekir. Yani biz burada %28 görüyoruz ama o taşeron giderleri son çeyrekte olmayacak. Dolayısıyla bu çok rahat %30'ların üzerine çıkacaktır. İşte 30 milyon dolar %30'un üzerinde bir brüt kar marjıyla bu şirket 10 milyon doların üzerinde bir brüt karlılık bu yıl yaratacaktır. Bu da halka arzda belirttiği aslında fiyatlamalara yakın olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu şirketin de bir büyüme planlarına bakalım. Yani ilerleyen yıllarda nasıl bir hasılat bekleniyor şirketle ilgili. Şimdi burada ayrı ayrı planlar yapılmış. Dediğim gibi enerji tarafında zaten paralel bir seyir görmüşler. Yani oradaki büyümeleri hesaba katmamışlar. O yüzden biz savunma sanayi tarafındaki kısma bakarsak, bakın 2025'te buradan 29 milyon dolar, sonra 33 milyon dolar, sonra 40 milyon ve 43 milyon dolar olarak seyrediyor. Dolar bazlı işte seneye bir belki %10'luk bir büyüme. Ondan sonra da %20'ye yakın bir büyüme. Aslında dolar bazlı iyi büyümeler görüyoruz. Yüksek çarpanları hak edebilir. Ama ya burada şuna da yine dikkat etmek lazım. FD bölü FAVÖK ve yani FK rasyosu çok yüksek gözüküyor. Tabii bu son çeyreğin de etkisiyle. Bu rasyolara bakarken şimdi biz rakip analizinde tabii birçok şirket görüyoruz. Ama şimdi savunma sektöründe inceliyoruz. Aslında bir taraftan da bu şirketin altında bir güneş enerjisi yatırımları da bulunmakta. Şimdi bunların aslında bir karmasına bakmak gerekiyor. Yani sadece bir savunma sanayi şirketi ve bu alandaki büyümeler gibi bakmak çok da doğru olmayabilir. Savunma sanayi sektöründeki büyümeleri ben olumlu buluyorum. Burada yeni iş ilişkilerini de takip etmek lazım. Ama bakın şuna da dikkat etmek lazım. Mesela yeni iş ilişkileri %156 diyor ya. Mesela şu %50'lik bir pay görmekteyiz. Ona bakalım. Bakın birinci fazı 2028 yılında tamamlanacak. İkinci fazı 2032 yılında tamamlanacak. Yani bunların şeyi de o zamanlar yapılacak. Yani çok uzun vadeden bahsediyoruz. Bu %50 katkı hemen bize bu sene gelmeyecek. Yine şuraya bakalım. Bu mesela 5 ay içinde tamamlanması planlanıyor denmiş. Mesela bu direkt yansıması olacak bir şey. Zaten yılbaşında geldiği için bunun yansımasını görmüş olmamız gerekiyor. Yine 11 Kasım'da Bir kap gelmiş. Onun da oranı çok yüksek. Burada da sözleşme görüşmelerine paylaşandı, kamuoyuna belirtilmiş. Görüşmeler tamamlanmış, imza aşamasına geçilmiş. Yani henüz imza yok ama imza haberi muhtemelen gelecek burada. Buranın da ne kadar süreli bir işi olduğu belirtilmemiş. Muhtemelen imzalar atıldığında ona dair bir bilgi gelir. Yani bu sadece şeye bakmak doğru değil. Yeni iş ilişkileri bölü yıllık satışlar olarak bakmak çok doğru değil. Bunun yıllara dair işte ne kadarlık bir pay düşüyor, onlara dikkat etmek gerekiyor. Onur Yüksek Teknoloji hakkında da söyleyeceklerim bu kadar. Yani son düşüşü biraz bilançodaki bu durum nedeniyle hak ettiğini söyleyebiliriz. İkinci çeyrek çok iyi gelmişti. Biraz daha böyle yıllık bakmak daha doğru olur diye düşünüyorum. Yıl sonu bilançosuyla birlikte biraz daha çarpanları aşağı gelebilir. Ona bakacağız. Ancak şöyle diyeyim, bu şirketin yatırımlarını yenilenebilir enerji tarafında yapıyor oluşu. Mesela Galata Wind'e bakalım. Oradaki FD bölü FAVÖK çarpanı 6.70. Yani savunma sektöründe farklı bir fiyatlama var. Altınaya bakalım. Mesela burada 17'yi görüyoruz. Bu rakip analizine direkt şeyler çıkıyor. Bakın en kötü işte katmerciler. O da zaten <laughs> hani farklı bir şey, sürekli bedelli yapan bir şirket. 12 fiyatlaması var. Yani savunma sanayi sektörü biraz yüksek çarpanlarla fiyatlanıyor. Ama bunların içinde işte farklı işler yapıyorsanız bu çarpanlar da biraz aşağı gelebilir. Tabii çoğunlukla savunma sanayi sektöründen ciro üretmekte Onur Yüksek Teknoloji, onu söylemek lazım. Ama buna da değinmek istedim çünkü yatırımlarını büyük ölçüde burada yapma kararı almışlar. Yani o yatırımlar gerçekleşirse günün sonunda yarı yarıya gibi belki yenilenebilir enerji tarafının daha güçlü olduğu durumlar bile görebiliriz. Yani orayı biraz takip etmek lazım. Söylediğim gibi belki de hatta oradaki büyüme halka arz sırasındaki şeye yansımadığı için, fiyat tespiti raporundaki beklentilere yansımadığı için bir fırsat bile sunuyor olabilir. Ama tekrar üzerinden geçmeye gerek yok. Burada hem bir yatırım harcaması olacak, şirketi zorlayabilir. Zaten savunma tarafında sizin yaptığınız işler ticari alacak kısmını büyütebiliyor. Nakit döndürmek bu sektörde biraz zor olabiliyor. Bir de böyle bir durum şirketi ileride epey zorlayabilir diye düşünüyorum. Ben açıkçası yani sadece savunma sanayi sektöründe olsa bu işi diğer Onur Solar şirketinde yapsalar bence daha olumlu olurdu. Kanaatindeyim ki işin o kısmı da biraz soru işareti yaratıyor. Evet, Onur Yüksek Teknoloji ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar.